İspanya şiddetli yağışların getirdiği sellerin kurbanı oldu. Ülkenin doğusundaki Valencia Özerk Yönetim Hükümeti'nin başkanı Carlos Mazon, sel ve su baskınları sonucu bazı ilçelerde yaşamını yitirenlerin olduğunu söyledi. "Erişilen bazı noktalarda cansız bedenler bulundu ve başka cesetler bulunmaya devam ediliyor. Ailelere saygımızdan dolayı daha fazla bilgi vermeyeceğiz" diyen Mazon, bölgede şiddetli yağış kaynaklı bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana en büyük felaketin meydana geldiğini duyurdu. İspanyol basını sel ve su baskınları sonucu Valencia'da bir, Albacete kentinde altı kişinin kayıp olduğunu yazdı. Daha sonra elli bir kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Metrekareye iki yüz litreden fazla yağışın düştüğü doğu ve güney bölgelerinde olumsuz hava şartlarının büyük çaplı hasara yol açtığı, tarım alanlarının su altında kaldığı, yüzlerce aracın zarar gördüğü, ağaçların devrildiği, yol ve köprülerin çöktüğü, kara ve demiryolu ulaşımında ciddi aksamaların yaşandığı bilgisi paylaşıldı. İspanya hükümeti olumsuz hava şartlarının yol açtığı can ve mal kayıplarından dolayı kriz masasının oluşturulduğunu açıkladı. Başbakan Pedro Sanchez sosyal medya hesabından kayıp kişilerle ve şiddetli yağış ve fırtınanın son birkaç saatte yol açtığı hasarla ilgili bilgileri yakından ve endişeyle takip ediyorum. Tüm acil servisler, sivil koruma, askeri acil müdahale ekibi, polis ve sivil muhafızlar bölgede görev yapıyor. Fırtına karşısında çok dikkatli olalım ve gereksiz seyahatlerden kaçınalım paylaşımında bulundu. Kraliyet Sarayı'ndan yapılan açıklamada da şunlar kaydedildi. Şiddetli yağmur ve fırtınanın Valencia, Castilla-La Mancha, Murcia, Endülüs ve İspanya'nın diğer bölgelerindeki yıkıcı sonuçlarını büyük bir endişeyle takip ediyoruz. Kayıp olan vatandaşlarımızın bir an önce bulunarak kurtarılması en içten dileğimiz. Bu afetten etkilenen binlerce insanımızla dayanışma içindeyiz. Tüm acil durum hizmetlerine, itfaiyecilere, yerel polise, silahlı kuvvetlere, ulusal polise ve sivil muhafızlara bu kadar zor koşullarda yaptıkları övgüye değer çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz.
Ala, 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 mira, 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 mira. La puta madre.